Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars komik videolarına daha hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama kısmından takip edebilirsiniz. Hadi videoya başlayalım bakalım. Şimdi Mobile Arcade'in çok efsane bir videosunu daha buldum. Gerçekten mükemmel yapıyorlar. Mobile Arcade'in de açıklama kısmında kanalı var. Bu gerçekten yeni. En yenisi. Evet, Mobile Arcade. Oley. Hadi bakalım. Bari bari arure. Aha. Oo, güzel güzel öldürdü. Kaçırdı.
Heroes never die.
Ö- ölmedi. <laughs> Nasıl kazandı? Ölmedi. <laughs> Abi gerçekten çok değişik bir şeydi. Aha. Fena oynadı. Gerçekten güzel oynadı. Okay, let's go. Evet, ulti attı. Oh no. Evet. <laughs> Abi güzeldi ya. on kişi kalmış. Tamam, birincisini kendisi mi öldürdü? Ne oldu? dokuz. on kill'in onunu da bu mu alıyor? Ciddi olamazsın. iki oldu. üç. Saklanıyor. <laughs> Oo, vurdu. üç. dört oldu, tamam. Senin için geliyorum diyor. I'm coming for I'm coming for you dedi. Adamı öldürdü. Hepsini bu öldü mü? Öldürdü.
Heroes never die.
Gerçekten hepsini bu öldürüyor. Oh hell no. <laughs> Adam gitti gaza öldü. Yani teknik olarak bu adam öldürmedi ama o adam öldürmüş gibi gösterdi. Yani adam dokuz kill aldı yani kendi başına. Bir tanesi gazda öldü. <laughs> Abi. Hadi at gol. Atamazsan. Fikri gördün mü, atamadı. <laughs> Vallahi atamadı ya. Abi kalenin önünde bunu yapmayın ya. Hayır yani olmuyor. <laughs> Gerçekten gol olmuyor. Hadi bakalım. Gol yediler değil mi? Tebrik ederim. Evet, A F K numarası yapıyor olabilir. A F K numarası yapıyor olabilir. Hala bekliyor. Ya ben size bir şey diyeyim mi? Bence bizim yumruk atan adam öldürecek bunu ama bakalım bir.
You just have to say that you're fine.
Vallahi hala bir şey yapmıyor. Aa, öldürmedi. E.
Boom, boom.
<laughs> Oo. Vallahi var ya, değseydi direkt ölürdü gerçekten. <laughs> Öldürdü galiba. Evet öldürdü. Piu. Ya bu haritada da şey oynamazsın ya. Allah, elimdeki şey düştü. Ya neyse bu <laughs> alırım sonra. Yani bunda da şey oynanmaz ya. Piper oynanmaz ama. Valla vurdu mu öldürecek gibi diyecektim de evet öldüremedi. altı bin iki yüz canı vardı. Hiçbir tane vuramadı yani. Evet yine bir ve bir kalmışlar. Diğer güç puanını o alacak. Güç puanı diyorum pardon, meyve suyunu. Meyve suyunu aldı tamam. Eyvah. Vallahi güzel oynadı. Aa! Nasıl olabilir böyle bir şey? <laughs> Bak hiç beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Adam gerçekten güzel kullandı yani. Güç, güç puanı mıydı? Yok. Yetenek puanıydı. Yok. Neydi? Özellikti galiba. Tam emin değilim. Aha. Vallahi görmeden ulti attı. Kurtardı. Abi. E?
Hello there.
Hello there. Hello. Aa, can bas. Nasıl ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Bir saniye, bir saniye. Tamam. Can bastı.
Hello there.
Ateş ettikçe can basıyor. Ben anlamadım bundan. Gerçekten bir şey anlamadım. Adamlar ölmüyor. Gazın içinde dolaşıyor. <laughs> This is fine. <laughs> Bu iyi. İşte bu iyi. <laughs> Abi gerçekten bu iyi demekti galiba. Tam bilmiyorum. Ya İngilizcem çok iyi değil. Evet yine diyor senin için geliyorum. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. Tamam buradakine niye saldırmıyor ki? Aa nasıl olabilir? Şey <laughs> Varil adama gitmedi. Geldi yine bunun peşine. Peşini bırakmıyor. Hala bırakmıyor. Bence bu adam kazanacak ama. Aha. Kayboldu ama kurtaramadı. Mermi saçmasına öldü valla. Evet şimdi güzel bir şey yapacak galiba. Aa. Vallahi var ya az kalmıştı. Gidiyordu. Aha. Kazandılar. Gerçekten kazandılar. Ama yani o yumruk atan arkadaşımız kötü oynadı gerçekten. Nasıl? Ha, ışınlanma özelliği vardı evet. <gasps> Oo, mükemmel şey. Evet şimdi treni durdurmaya çalışacaklar. Bakalım. Berk diye bir arkadaş durdurulmuyormuş demek ki. Evet. <laughs> Berk diye bir arkadaşımız yollamış bu kanala.
Gerçekten güzel oynadı orayı da. Galiba o Piper öldürecek onu. Please no no. Diğer tarafa geç. Sağ tarafa geç. Öleceksin. Bence Piper kazanacak gibi ya. Oo, ultiyi güzel attı. Hadi. Kaybettiler mi? Evet, galiba bu arkadaş dalga geçiyor. Yani hani yüz doksan altı puanı var ya. Ee, ikisi de öldü ama kimi kazandığını bilmiyorum. Hani böyle beni öldüremezsiniz falan filan dedi de o ulti neydi öyle?
Boom.
<laughs> Yine buradan kaçar bu. Hayda. <laughs> Abi vallahi kazandı. Çok kolay kazandı hem de. Bakalım şimdi overtime'dalar. sıfır sıfır bitmiş maç. Kim kazanacak acaba? İnanılmaz şeyler oluyor. Sakın orada yürümeye devam etme yoksa öleceksin.
Let's go.
Atamayacak. Neden? Why? Why? <laughs> Neden? Bütün dillerde neden demek lazım bu arkadaşlar. Aa, tuttu. Kendi kalesine atıyormuş bir de. on saniye kaldı. on saniye kaldı. Attı. dört saniye kala gol attılar. Vallahi güzeldi bu. Ama yani orada hatalı oynadı gerçekten. Hadi bakalım neredesin? Evet. İkisi aynı anda öldü. Atabilecek mi acaba?
Boom.
Attı. Vallahi bu sefer hiç şey yapmadılar. bir sıfır yeniliyorlar şu anda. Bakın bir sıfır yeniliyorlar gerçekten. Ultiye bak, gerçekten güzel attı. Şu an bir bir oldu. Eşitlediler. Ve bir bir mi bitti ya? Niye diye devamını atmadınız ki? Üzüldüm vallahi, şimdi merak ettim kim kazandı diye. Böyle olmaz. Evet, bizim yine mister P. Çok sinirli bir arkadaşımız. Valiz atıyor. Bunun başına bir şeyler gelecek ama. Çağan diye birisini öldürdü. Bir şeyler yapacak gibi. O ulti çok güzel kullandı. Gerçekten güzel kullandı. Mükemmel şekilde ultiyi kullandı. Çünkü mermilerden falan sakındı. Evet, ajan yer bulucu üç bin. Yerini buldu ve bunu da öldürecek galiba. Evet, yine ulti kullandı. Kendisini yine kurtardı. Ama bak bu, bu, bu adama yaparsa sıkıntı olabilir ulti şeyin. Çünkü seken mermileri daha fazla vuruyor ya. Allah. Gidiyordu az daha.
Aa! Adam ölmüyor. Bence kazanacak gibi ama baksana, çünkü diğerlerinde şey yok. Güç puanı yok. Adam hepsini toplamış. Ya kazandı ya da kaybetti. İkisinden birisi olacak ama çok kötü kaybetmek var, bir de iyi kazanmak var. Ama bence kazandı ya. Hepsini bu öldürecek. Baksanıza, hepsini bu öldürdü. Bütün oyun neredeyse bu öldürdü. sekiz kişi var, dokuz kişi var. Bir kişiyi bu öldürmemiş. Sadece o yani. Çünkü on kişi oluyor diye biliyorum oyunda. Evet. dokuz kişiyi öldürdü. Mobil Arcade'e teşekkür ederiz. Çok güzel bir komik montaj olmuş. Bir sonraki komik montajlarda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.